Bizle arkadaşımız. Arkadaşım merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün size e,
Adım dedim onu iki dakika bekleyin.
T N T denemesi yaptıracağız arkadaşlar. Bir de modun nasıl indirildiğini söyleyeceğiz. Nasıl indirildiğini de söyleyeceğiz arkadaşlar. Mod harika. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Ben şimdi başlıyorum arkadaşlar. İlk ben patlatıyorum.
Patlat bakalım. Çık biraz, çık çık bakalım nasıl patlatacak.
İzleyelim arkadaşlar.
Bakalım nasıl. Oha!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel patladı.
Aga! Tuttu tuttu gitti.
Allah. Tüm T N T'ler gitti mi?
E böyle bir şey yapalım.
Oha arkadaşlar, bir T N T X var ya patlat.
Hadi.
Efendim Ahmet.
Ee, bir tane bir tane T N T koyalım bence de.
Tamam arkadaşlar. Bir hata oldu. Kusura bakmayın, bir tane T N T X oldu. Şimdi arkadaşlar hepinize göstereceğim. Bu var. Bu var. Bu var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşım patlat.
Tamam, hemen patlatayım.
Oha, gördünüz mü?
Yuh işte.
Şimdi atom bombası var.
Oo, biraz uzaklaşsana.
Tamam ben patlatacağım, çık. Allah senin ne yapmasın. İnekçik sana bay bay.
Oha!
Arkadaşlar bu büyük bir patlama oldu. Şimdi gel buraya gelelim.
Ya.
Şimdi şunu deniyoruz.
Patla bakalım, patlat. Patlat.
Ve yaktım.
Nasıl olacak?
Yaktım arkadaşlar. Nasıl bir şey olacak?
Oo, o kadar da zarar vermedi ama.
Oo, zarar çok. Size modu nasıl indirildiğini de söyleyeceğiz. Yani onu da söyleyeceğiz.
Ee, uygulamanın adı neydi?
Ben sana şöyle ben göstereceğim. Hadi Ahmet arkadaşım.
Patlatayım mı?
Yap kardeşim.
Patlattım. Bakalım nasıl olacak, izleyelim.
Allah Allah.
E, bir şey olmadı. Çok bir şey olmadı.
Birazcık tek patlattı. Abartmadı. Aha arkadaşlar bu biraz patlatacak.
Bunu patlatacağım, çekil.
Ben patlatacağım. Sen der.
Ben patlatacağım. Bakalım.
yedi fazla diyor.
Bakalım bakalım. Biraz uzaklaş uzaklaş.
Beş izliyoruz. Aa, çok koymadı ama ya.
Ama çok olmadı ya.
İşte bu. Çok patlamasız.
Arkadaşlar bize arkadaş isteği gönderebilirsiniz. İsmini göster.
Adım Cihan Albor. Arkadaşımın adı Cihan e, Çani.
Cani Çılav.
Hı, hadi. Hadi patlat Ahmet.
Diyorum. Hemen. Şöyle gelebilirse. Patlattı.
Ula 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 ula.
Bir şey olmadı.
Bir şey olmadı. Küçük.